Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ve evet arkadaşlar, bugün kendime köpüş alacağım. Evet, bugün köpek alacağım. Ve arkadaşlar şimdi ben bugün tabii daha sizi aramadan önce konuştum annemle. Ve arkadaşlar annem kardeşlerimi anaokuluna bırakmış buradaki. Anaokulundan da gidip kardeşlerimi alacağım. Şimdi tabii benim ehliyetim olmadığı için kankam beni götürecek. Önce evcil hayvan alacağız. Hem onları da sürpriz olsun istiyorum. O yüzden biz hemen ben hızlıca kankamın yanına gideyim. Bu arada arkadaşlar eski kameram bozulduğu için yeni kırmızı bir kamera aldım. Eskisi hatırlarsanız turuncuydu. Her neyse şöyle geçelim. Sağ kanka. Az kanka. Yine mi video çekiyorsun? Evet, sana söyledim ya. Hani evcil hayvan alacağız. Ondan sonra ne bileyim kardeşlerimi falan almaya gideceğiz. Zaten ikide bir miyav miyav diye sesler geliyor. Tamam. Sen hazırsan o zaman çıkalım. Ben hazırım bak, zaten kıyafetlerimi giymişim. Oyumu buyumu yapmışım. Elime de kamerayı almışım. Hazırım yani. Emin misin? Lan bu niye açıldı? Bilmem. Dur bekle ya. Şu çok pis sinirime dokundu. Sinirim bozdu. Ya ben <laughs> kriz. Tamam bir dakika, biz devam edelim. Ok, hadi gidelim. Tamam. Anahtarı alayım mı? Al tabii ki. Acaba biz mont mu giysek? Niye? Hava soğuk olabilir. Bence hava sıcak. Ben çıkıp bakacağım. İyi tamam, bekliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar ve hava iyi. İyi kanka bence. Monta gerek yok. İyi tamam, anahtarı alayım. Anahtarı evde eğer unutursak kapıda kalırız. İyi hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada biz arabaya binelim. Binip geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Ben size şey demiştim ya, arabaya bindiğimiz zaman bindikten sonra tekrardan işte devam edeceğiz falan demiştim. Ama arkadaşlar arabada değil de ben buraya geldiğim zaman açmayı düşündüm. O yüzden şu anda tekrar devam ediyoruz ve burada bir sürü hayvan var. O yüzden çok heyecanlıyım. Şurada bir tane köpüş var. Hepsini yemek istiyorum. Kanka biliyorsun değil mi? Sadece bir tane alacağız. Ehü ehü maalesef. Hadi gel. O yüzden bak iyi seç. İyi tamam. Önce şundan önce çalışanlara gitmeyecek miyiz? Ha doğru. Hanımefendi pardon, çekilir misiniz? Tabii ki. Merhaba, biz bir köpek sahiplenecektik. Evet. Peki efendim. Şuradaki arkadaşım size yardım edecektir. Tamam, teşekkürler. Ne demek efendim?
Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar burada böyle bir sürü hayvan vesaire falan. Yani arkadaşlar burada her şey var ya. Örümcek de var. Evet. <laughs> Fakat arkadaşlar ben örümcek almayacağım. Köpüş alacağım yani dedim zaten. Merhaba. Merhaba efendim. Nasıl yardım edebilirim? Ben bir tane köpek sahiplenmek istiyorum. Tabii hemen isterseniz biz şuraları falan da açalım. Fikrinizi değiştirirsiniz diye. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız. Peki ben bir geçebilir miyim? Tabii ki buyurun. Hanımefendi buyurun siz de geçin. Ben de şöyle geçeyim. Tamam. Burada kedi var. Ay, çok şirin. Arkadaşlar bu çok tatlı. Bir dakika. Ama şu kedi de çok şirin. Bir saniye kanka kamerayı tutsana bir. İyi tutayım, dur anahtarı şöyle alayım. Heh. Tutuyorum. Arkadaşlar bunların ikisi de çok şirin. Hangisini alacağım bilmiyorum. Şimdi aslında bakın şimdi kedinin yavrusu var. Yani kedi yani yavrusuna falan sevmeye çalışsam bana zarar falan verebilir. O yüzden kedi çok zaten almak istemiyorum. Kedilerden biraz korkuyorum. Her neyse. Şu köpüşümüzü koyalım. Beyefendi bu köpek kaç yaşında yani ya da kaç aylık? Şimdi efendim bu köpek çok pufuduk olduğu için bu biraz iri yarı görünüyor. Fakat onun dışında daha 3,5 aylık. Bilemedim. Çok ama şirin. Bence bunu alalım arkadaşlar. Sizin lütfen yorumlarınızı işte sizin de fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Ay, çok tatlı. Ay beni alıyor. Son kararın mı? Evet. Tamam o zaman neydi onu alalım. Tamam. Şurada şu tarafa doğru gidip oradan işlemlerini falan yapabilirsiniz. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Rica ederim hanımefendi. Evet arkadaşlar köpüşüm oldu. Bu arada kanka istersen artık kamerayı alayım. Bence de. Evet arkadaşlar şimdi kankam işte onun her neyse işte onun için ihtiyaçlarını yapacağız. Kankam da işte parasını para değil de işte birkaç şeyini işte kankam imzalayacak. Ben de imzalayacağım. İşte ikimiz de imzalayacağız kısacası, konuşamıyorum. Çok teşekkür ederim. Rica ederim küçük hanım. Dodo. Sakin tatlım. Evet arkadaşlar sıra bize geldi. Merhaba, ben bu köpeğin bakımını yapmak istiyorum. Tabii ki şu köpüşü alalım şöyle. Of.
Çok tatlıymış köpeğiniz hanımefendi. Hızlıca bir tarayalım. Buralarda bir yerde bir tane böyle hayvanlar için işte bir pet shop var. Oradan da ihtiyaçlarını alabilirsiniz. Ya da buradan alabilirsiniz. Biz pet shop'tan alırız. Biz pet shop'tan alırız. Tamamdır hanımefendi. Şöyle hemen hızlıca. Evet hanımefendi, köpeğinizin işlemleri bitti. Şimdi şu tarafa geçip orada bir işlemleri falan yapmamız gerekiyor. Peki. Lütfen hanımefendi şurayı, şurayı ve şurayı imzalayın. Peki. Kanka gel sen de imzala. Kameraya istersen bana ver. Neyse ama. Ya da köpüş ben alayım. Hı. İmzaladım beyefendi. Peki iyi günler. Sağ olun. Hadi gel kanka. Tamam. Evet arkadaşlar, bir köpüşüm oldu şu an. Şimdi arkadaşlar biz şimdi eve bunu bırakacağız ve daha sonra anaokuluna gideceğiz. Daha sonra da işte pet shop'a gideceğiz ya da yok. Önce arkadaşlar köpüşü yanımıza alırız. Pet shop'a gideriz. Eve bırakırız her şeyi. Daha sonra anaokuluna gideriz. Ne dersin kanka? Olur. O zaman biz oraya gidelim falan. İşlerimizi halledelim ve gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurup konuşmuşum 2 saat. Arkadaşlar şimdi nerede durdurduğumu falan bilmiyorum. O yüzden size şöyle kısaca söyleyeceğim. Arkadaşlar ben buradan eşyalar falan aldım. Bu pet shop'tan. Köpüş falan aldım ve arkadaşlar şimdi karşıma anaokulundan alacağım ve eve geçip geleceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Bu arada evet arkadaşlar şöyle kardeşlerim gördüğünüz gibi onları da aldık. Kankam hemen kapıyı açtım. Bu arada köpüş de biraz ağır. Açtım, hadi önden çocuklar. <sighs> Bu arada arkadaşlar biz diğer eşyalar kargoyla eve geldi zaten. Evet köpüş çıkarın. Ya köpüş köpüş. <laughs> Her neyse. Şunu da şöyle koyacağım. Kanka sen de istersen anahtarı oraya koy. Tamam koyayım. Ben direkt salona geçiyorum. Haberiniz olsun. Eşyaları vallahi siz dizin. 2 saat uğraşımam. Film izleyeceğim.
Evet, izliyorum ben. Evet arkadaşlar, bunların hepsini dizmek bana düştü. Biz de dizmeyeceğiz çünkü biz çocuğuz. Evet. Odamız nerede? Ceren abla gösterir size. Tamam Ceren abla göster. Aa, çirkin değil. Evet. Sen istersen şuraya otur. Tamam. Ehü, sadece bana düştü, neyse. Evet arkadaşlar, bayağı bir <laughs> bunu taşımak zor. Neden ben? Tamam, bir dakika. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Odama koyamam. Odam küçük biraz. Şuraya koyacağım. Şurası güzel ya. Yok yok, koltuğun üstüne değil, evde burası. Yok be, şöyle mi acaba arkadaşlar koysak, kararsız kaldım. <laughs> Hayır, evde de çok yer yok. Üst kata mı acaba koysam diye düşünüyorum. Kanka bence böyle oldu ya. İyi, tamam. Evet arkadaşlar, şöyle tuvaletini banyoya koyacağım. <laughs> Evet, havlıyor da. Şöyle tarağı falan var burada. Şurada oyuncakları var. Şunu da şöyle koysak oyuncaklarını. Yok. Nereye koyalım arkadaşlar oyuncaklarını? Şöyle nasıl? Bence iyi. Yani şimdilik tabii daha sonra bunları farklı farklı yerlere koyacağız, değil mi bıdım? Bu arada arkadaşlar buna henüz isim koymadım. O yüzden lütfen ismini siz seçin. Şunları da hemen ben taşıyayım. Evet, şimdi ben bunu arkadaşlar bir hızlıca kutu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir tane kutu aldım böyle eşyalarımı koyabilmek için. Ve böyle bunları da şöyle koydum. Kapatalım şöyle hatta. Böyle gri renk. Şu an arkadaşlar oyuncaklarını koymayacağım. Çünkü ne bileyim işte 2 saat buradan açmakla falan uğraşamam. Direkt işte alalım atalım falan. Evet arkadaşlar, ben şimdilik ona kemik oyuncağını vereyim. Biraz kemirsin falan. Dişleri için arkadaşlar. Hop. Şöyle koyalım. Gel bakalım. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu kemiği şuraya koyayım. O oynasın. Evet zaten bakın hemen oynamaya başladı. Ben de bari şu tuvaletini üst kata götüreyim ve kutuyu da ne yapsak? Şimdi bir dakika, benim odamda uyuyacağı için aslında şu eşyaları benim odama götürmek daha mantıklı. Şunu şöyle koyalım. Ve şunu da benim odama mı koysak? Dolabıma. Yok, dolabıma sığmaz. Şöyle koyalım bu arada. Heh. Evet. Sanırım arkadaşlar şuradaki bir tane bitkimi feda etmem gerek. Köpüşüm için. Ama köpüşüm için değer. Evet, güzel. Şu bitkiyi aslında şöyle koysak. Tamam ya, oldu. Hoş durdu hatta. Hı. Ay, yalnız bayağı yoruldum arkadaşlar. Ya ne oluyor? Hayır. Evet ya, kayıttayken yanlışlıkla buraya girdim. Evet, kesinlikle az önce eşya yerine girmedim tamam mı?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımda like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve Toka Cer'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada neden burada yaptığımı sormayın. Üst kata çıkmaya biraz üşendim. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim ama ne yapayım? 2 saat asansöre bineceğim vesaire vesaire vesaire. <laughs> O yüzden ben de direkt şöyle şuraya geçeyim dedim. Hem arka planda gayet güzel. Neyse, evet biz konumuza dönelim. Evet arkadaşlar Evet, videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımda like atmayı unutmayın. Tekrardan tekrarladım ama neyse. Kankamın da kanalına abone olmayı unutmayın. Toka Cern. Yine ben buraya belki bir yazı koyarım. Bay bay.